Bugün Valorant'ta dokuz üçten oyunu döndürüp karşı takımı tilt ediyoruz. İyi seyirler.
Evet, Omen geçti bir de.
Helal.
Be at peace.
Helal.
One enemy remaining.
Helal. Bunu otuz beş vurdum, bunun canı azdır.
Ben de ben de ben de.
Aa pardon.
Last player standing.
Helal.
Helal.
My ult's ready.
Last player standing. Spike planted.
Aa. Helal.
Helal lan Cyber.
Dropped.
Spike down B.
Abi anlamıyorum, biz nasıl alamıyoruz bunları ya?
A'da var.
Bunlar ne oynuyor?
Ready. Grenade.
Helal.
One enemy remaining.
Bomb buddy out.
Flawless.
Helal.
Here comes the party.
Spike down. Mid.
Aa, hepsini aldın.
Party's over. My ult's ready.
Ya önde. Jet önde. Oradan bakacak. Jet'in oradan bakacak. Veya dolanacak. Ha önde olmuş olmuş.
Player standing.
Yok artık ya. Ne alaka lan?
Lurk var, lurk var. Lurk var,
Arka var, arka var, arka var. Biri de burada.
Here.
Biri City.
One enemy remaining.
Ya elli beş vurdum. Canı az. Canı çok az. Şuna buna.
Satchel out. Oh.
Şöyle şöyle şöyle.
Oh.
One enemy remaining.
Jet's grounded.
Arka gelebilir bu.
Aynen lurk olabilir. Helal.
Ya arka gel. Anasız. Pompalı var, aldı ya vandalı ya.
Cam var mı?
Ciao. My ult's ready.
Orbu aldırsana bana.
seksen.
Last player standing.
iki yüz vurmuşum çocuğu.
One enemy remaining.
My ultimate is ready.
Öyle.
Helal kaldır.
Orada oynayalım buraya.
Satchel out.
seksen seksen beş
One enemy remaining.
Helal.
Beyle açılıyor. Beyle açılıyor. Cross koyacağız sadece.
Reloading.
Döndür, O P var burada.
Gösterme, O P var.
Helal.
Oyna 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 oyna. Sadece oyna. Geldi.
Barrier created.
Tamam sen şey yap.
Player standing.
Kanka adam içeride ya.
Operatör göster.
Bir tane daha slow.
Önüne bakacak. Aa.
Kanka ama cross.
Kanka dinledim ben, yüz kırk vurdum.
Hacı bir bekleyin.
O P düştü C'den.
C düştü, C düştü.
Okay. Grenade. Satchel out.
Lurk, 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 Kerimcan gibi lurk.
One enemy remaining.
Satchel out.
O beni etkileyeceğini sanıyor. O siktir.
Last one down.
Operatörü sal kanka.
seksen.
Spike carrier down.
Helal.
Down C.
Arkamız var, önümüz var.
Last player.
This. My ult's ready.
Short short short.
One enemy remaining.
Ultim var lan. Aldın jet. Oha.
Büyü sevlemesin ya.
Gösterme sakın, vuracak seni. Köşe köşe.
Geç.
Ya orospu çocuğu bu nasıl gösteriyor beni vuruyor ama ya.
Omun nereye ulti attı? Biri Heaven'da.
Tamam bırak çıkamasın oradan. Piklemesen bile oradan çıkamaz o. Helal.
Orospu. Ay anana avradını sikeyim senin ya.
Spike carrier's down.
Ya oru...
Satchel out. Satchel out. Blocking sight. Nightmare's over. Grenade!
Arka gelebilir bak, arka gelebilir.
Ben bakıyorum buraya. Ama uzuna bakamıyorum. Geldiler.
One enemy remaining.
Tamam B'den geliyor, B'den geliyor.
Tam onun önünde o da.
Gelecek.
Helal lan.
Al.
Short.
Blocking sight. Satchel out.
Rez geldi.
By one.
Sakin sakin kapat.
Helal helal helal.
Kapat onu.
City city.
One enemy remaining.
Wall raised.
Bana önce.
Elinize sağlık.
Outrun me.
Attackers win.
Elinize sağlık.
Ay.